Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kalede kurtarışlarımıza yeni bir stil kazandırdığımız efsane serimiz Kaleci Kariyerimizin yeni bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. Videomuzun ilk maçında rakibimiz Leganes. Hemen maça geçiyoruz. Dandik bir takım, maçı kesin kazanacağımıza inanıyorum. Geçtik maça. Maça geçtik şimdi, kendi stadımıza değil adamların stadına gelmişiz. Onların vuruşuyla maç başladı. Biz turuncu formamızı giymişiz. Rakip beyaz formasını giymiş. Kalemize dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Kurtarışlarımıza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Soldan geliyorlar şimdi. Koman. Orama koma buramako. Verdi pası da. Vurdu olmadı. Defansa çarptı. Top yine onlarda. Balık Vişya vurdu, korner. Kornerde pası oynadı şimdi. Koman aldı, koşuyor, verdi içeriye. Hop. Defans yine boşta kaldı, top bizde. Atağa çıkıyorlar şimdi. Sol taraf boş kaldı. Pası verdi. Karşı karşıya açıldım, aldım. Offside'mış. Bir an penaltı oldu sandım. Bir daha verdi şimdi. Önü bomboş. Miguel vurdu üstümüze, kurtardım. Bomboş önü vurdu. 1-0. Verdi pası şimdi. Esposito vurdu. 1-1. Esposito verdi pası Miguel'e, hop açıldım, bunu da aldım. Adam kafama tekme attı, gördünüz onu, kafam yamuldu. Verdi pası Miguel, koşuyor şimdi sağdan, uzaktan vurdu, yakaladım. İlk yarı bitti, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Sağdan geliyorlar şimdi, sağdan koştu geldi, açtı ortayı, kafayı vurdu, top boşta kaldı bende. Beyler koşun ileri, yakına verdim hemen. Boş kale 2-1. Ve maç bitiyor 2-1, bu maçı kazanıyoruz. Şimdiki maçımız Barcelona'ya karşı El Clasico oynayacağız. Hemen maça geçiyoruz, zorlu bir maç. Maçımıza geçtik şimdi, bu sefer kendi stadımıza gelmişiz. Beyaz formamızı çekmişiz. Bu sefer Barcelona'ya çakacağız. Verdi içeriye pasını Casado, Kovals bir daha verdi. Ansu Fati vurdu dışarı. İçeri verdi şimdi, Ansu Fati vurdu, kurtardım. Bir daha onu da şimdi verdi geriye içeri. Casado vurdu uzaktan, onu da tek elimle kurtardım. Korner. Kornerde açtı ortayı ön tarafa, bizimki vurdu, top bizde. Oğlum ne yapıyorsun lan, bana yolladı. Lan.
Mavi nurdan bir ırmak.
Oğlum kaleci niye top almadı ya? Hay Allah belanı, satılmış mı lan bu kaleci? Yani ben. Bir daha izliyoruz şimdi. Burada almıyor, enseme çarptı top ya. Pedri soldan geliyor şimdi. Verdi pası da. Kovals açıldım, kurtardım. Top bir de onlarda. Lan bizim adam yere düştü. İçeri verdi Kovals. Ve maç bitiyor 1-0, kendi golümüzle maçı kaybediyoruz. Allah kahretsin. Şimdiki maçımız ise Şampiyonlar Ligi'nde Napoli'ye karşı olacak. Hemen maça geçtik. Kalemize geçtik şimdi, tekrardan kendi stadımızdayız. Az önceki maçtan sonra hoca bize birazcık kızdı. Dedi oğlum o kafana var ya dedi falan. Biz şimdi kurtarışlarımızı yapacağız. Ona kendimizi affettireceğiz. Soldan geliyor şimdi Ngonge, aldı topu, açtı ortayı. Arka tarafa kim vuruyor lan? O vurdu dışarı. Top bizde, ileriye yollayacağız şimdi. Attım ileriye. Correa koşuyor şimdi. Neredeyse karşı karşıya 1-0. Şeşko verdi pası şimdi. Raspadori vurdu uzaktan. Defans kurtardı. Bir daha onlarda. Şeşko koşuyor şimdi. Top onda. Vuracak mı bakalım, vurmadı. Verdi pası. Raspadori geçti.
Offside. Nusa verdi şimdi Raspadori'ye. Uzaktan vurabilir, vurmadı. Şeşko'ya verdi. Sağdan koşuyor gibi. Bir daha verdi Nusa. Girdi içeri Şeşko dışarı. Mbappe 2-0. Mbappe güzel pas vurdu, 3-0. Verdi pası şimdi Nusa içeri verdi. Şeşko değil Varton. Şeşko şimdi vuramadı. Ve maç bitiyor 3-0. Bu maçı kolay bir şekilde kazanıyoruz. Şimdiki rakip ise Getafe olmuş. Hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi tekrardan deplasmana gelmişiz. Adamları stadındayız. Oğlum bu ne biçim stat lan böyle? Correa vurdu, atamadı. Bir daha boş kale 1-0. Luvumbo verdi pası. Vurdu. Hop, kurtarış kes.
Çocuk gördüm bali çekiyor.
Adam güzel vurdu. Kornerde pası oynadı şimdi. Hop bir daha korner. Bu sefer ortayı açacak. Açtı ortayı. Top kimde? Bende. Hemen bak sağ taraf Correa yakala. Luvumbo şöyle bir çekti. Verdi pası. Karşı karşıya açıldık. Dışarı. Luvumbo aldı şimdi, vurdu uzaktan. Uy.
Anlayamadık yani. Ama
Ne güzel gol attı lan öyle. Mal oldum kalede. Mbappe vurdu. 2-1. Paredes koşuyor şimdi. Luvumbo'ya verdi. Onu kurtardım. Bir golden bir kere yerim aslanım. Açtı ortayı da. Kafayı vurdu. Hop bende. Hemen koşun Correa bak yine sana atıyorum. Tut lan. Mbappe 3-1. Verdi içeriye şimdi Luvumbo. Pas geçmedi. Bir daha onun önünde kaldı. Bir daha nerede? Şimdi bizde. Maç bitti ve maç bitiyor. 3-1 bu maçı da kazandık. Şimdi ise milli araya girdik. Milli takımımıza maç yapacağız. Rakibimiz Çekya. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maça geçtik şimdi Portekiz'e geldik. Kendi ülkemizdeyiz. Yani şurada Ronaldo falan da oturuyor. Merak etmeyin yani. Biraz daha milli takımımızın kalesini koruyalım. Felix boş kaldı, önü vurdu. 1-0 değil. Lan top dışarı çıkmış. Gol sandım. Ramos vurdu 1-0. Bu sefer gol. Kara geliyor şimdi, verdi pasını. Novak Kara'ya bir daha verdi dışarı. Golden sonra sinirlendi adamlar, direkt geldi. Sağ tarafa oynadım ben de. 2-0. Zamburek aldı şimdi, Novak'a verdi. Hop kurtardım, bir daha açılırım. Bende. Oğlum dur lan, ayağım kayıyordu senin yüzünden. Verdim hemen pasımı ileriye. Soldan koştu geldi, açtı ortayı. İndirdi. Vuramadı. Soldan fena koşuyor şimdi. Koştu geldi, açılmadım. Şimdi adam dışarı vurdu. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Sol tarafa oynadım ve maç bitiyor 2-0, bu maçı da kazandık. Şimdiki maçımızda ise rakibimiz Arjantin olmuş. Hemen maça geçiyoruz. Maça geçtik şimdi, bu sefer Portekiz'e değil Arjantin'e gelmişiz. Görüyorsunuz her taraf mavi beyaz. Messi de şurada oturuyor hatta. Dominguez aldı şimdi topu, verdi pası. Fena pas hem de, yedik golü. Enzo attı 1-0. Lopez aldı şimdi, vuracak, kurtardım.
Korneri kullandı şimdi. Ön tarafa kafayı vurdu. Bir de onlar da Alvarez. Şimdi vurdu, defans. Nel vurdu, 1-1. Sağdan geliyorlar şimdi. Alvarez. Ontivero vurdu. Lan son anda yakaladım ha bak. Zor gördüm. Sağ taraf bomboş. Attım oraya. Garcia soldan geliyorlar. Orta açacak muhtemelen. Açmadı. Pasını verdi Lopez. Bir daha verdi. Medina verdi. İçeri Alvarez döndü. Vuramadı. Top bende. Attım ileriye hemen. Ve maç bitiyor. 1-1 berabere kalıyoruz. Lig maçlarımıza devam ediyoruz ve rakibimiz Deportivo. Arda Güler sol tarafa gelmiş. Hoca doğru yolu bulmuş sonunda. Hemen maça geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi. Adamların değil, kendi stadımıza gelmişiz. İç sahadayız. Takım ortada. Görüyorsunuz Arda Güler solda. Mbappe döndü vurdu 1-0. Rig aldı şimdi uzaktan vurdu dışarı. Onu da atacaklar sandım. Çok korktum. İleriye yolladım topu. Correa 2-0. Koşuyor şimdi. Vurdu uzaktan. Kurtarış kes. Mükemmel kurtardım. Kornere çeldik topu. Korneri kullanacak. Açıldım ben de. Geldim ortaya. Açtı ortayı. Hop. Ben de. Oğlum dur lan. Kafa vuracak diye elime vurdu. Oğlum döverim lan. Kalk lan ayağa. Verdim hemen pası Arda Güler'e. Mbappe 3-0. Mbappe, Arda Güler, Correa vurdu 4-0. Yine bir korner. Açıldım yine ben. Yolladı topu arka tarafa. Hop yine ben de düştüm. Düşmez kalkmaz bir Allah. Hemen sol tarafa Arda Güler'e. Hocam orada biter mi hoca? 4-0 oldu. Mükemmel pas. Bellingham 5-0. Correa 6-0. Mbappe koşuyor yine. Vurdu 7-0. Oğlum yeter lan, dağıtmayın lan adamlara. Mbappe çıktı zaten. Verdi pası. Blanco bir şeyler yaptı. Vurdu üstümüze, yakaladım topu. Dakikalar 86, ileriye yolladım. Ve maç bitiyor, 7-0 kazanıyoruz. Videomuzun son maçı Şampiyonlar Ligi'nde Monaco'ya karşı olacak. Hemen maça geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi. Şampiyonlar Ligi'ndeki galibiyet serimize devam edeceğiz inşallah. Monaco'yu tokatlarız yani. Bunlar kimden zaten? Bunlar Fransız zaten. Türk olsaydı onlar bizi tokatlardı. Oyunu neredeyse bir yıldır oynuyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bir kere Türk takımıyla karşılaşmadık ya. Böyle yapay zekanın ben yapaylığına. Bamba aldı şimdi. Verdi pası, karşı karşıya açıldım. Hop yedik golü. Summerville 1-0 yaptı. Adamlara hakaret ettik, duydular herhalde. Sağdan geliyor şimdi Summerville. Verdi pasını şimdi. Bamba vurdu. Kurtarış kes. Adamın önünde kaldı. Ahmet. Ahmet Kutucu mu lan? Bunun saçları var ama arka taraf yedik golü. Hay ben sizin yapacağınız işin. 10 dakikada 2 gol yedim. Mbappe vurdu. 2-1. Yine geliyorlar şimdi, verdi pasını. Ontivero, Summerville. Kaleye vuracak mı? Vurmadı. Boni vuracak. Defans. Mbappe 2-2. Bamba içeri verdi. Summerville kurtardım. Kornerde pas oynadı şimdi Ahmet. Yine korner. Çıkmadı. Helal lan. At ileri. Güzel.
Vurdu 3-2. Oğlum hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Adamlar bize 2 tane arda arda çaktı. 3 tane attık biz de. Ama tabii daha maç bitmedi. Hemen hızlı konuşmayalım. Bamba aldı şimdi, uzaktan vuracak. Hop yakaladım. Oğlum kurtarış kes ya. Neyim ben böyle? İleriye oynadım. Soldan geldi şimdi, tehlikeli koştu. Verdi geriye. Ahmet aldı, vurdu üstümüze. Yattım hemen. Beyler neredesiniz? Hemen şu Bellingham herhalde. Verdim o emmi oğluma. Sağdan geliyor şimdi, koştu. Summerville verdi pasında Bonnie döndü. Bir daha verdi. Hop. Ahmet'im yapma Ahmet'im. Mbappe 4-3 yaptı. Aslan Mbappe. Lamin aldı şimdi. Lamin Yamal değil bu. Çakma sanayi. Verdi içeriye Bonnie. Vuracak. Vurdu. Kurtardım. Korner kullandı şimdi. Ön tarafa kafayı vurdu. Bizde. Değil onlar da. İçeri hop. Kurtardım bir daha.
Çok can yaktın canımın.
Ve maç bitiyor. Zorlu maçı 4-3 kazanıyoruz. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmişseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer FC meselelerimizi kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.